Hizmete girdiği andan itibaren büyük ilgi gören T C G Anadolu gemisini bugüne kadar toplam yetmiş dokuz bin iki yüz yetmiş dört kişi ziyaret etti. Dev gemi yeni rotası olan İzmir için bağlı olduğu Sarayburnu Limanı'ndan demir aldı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, Çiğli'de katıldığı programda T C G Anadolu gemisinin de gelişini müjdeledi.
İzmirlilere de şöyle bir müjdemiz olsun. İnşallah T C G Anadolu gemisi önümüzdeki hafta e, İzmir'e gelecek ve Körfez'e e, demir atacak. Büyük ihtimalle zamanlamada bir sorun olmazsa Cuma günü e, inşallah T C G Anadolu gemimiz İzmir'de olacak.
T C G Anadolu, Sarayburnu Limanı'nda on yedi Nisan'da vatandaşların ziyaretine açılmıştı. iki yüz otuz bir metre uzunluğuyla Mavi Vatan'ın yeni koruyucusu olan geminin bir hafta İzmir'de kalması planlanıyor.